Başlangıç noktamızda aracın arkadan bagajdan olan sorularımıza cevap verdik. Ön taraftan sorularımıza cevap verdik. Aracımızın içini tanıttık. Şimdi sol sinyalimi veriyorum. Arka kontrolümü aynamdan sol aynama bakarak kontrollerimi yapıyorum. Eğer yolum müsaitse sol sinyalle başlangıç noktasından çıkış yapıyorum. Başlangıç noktasından hareket ettikten sonra hiçbir yere sapmadan düz direkt ilk ışıklara kadar gideceğim. İlk ışıklardan sonra sola döneceğim. Sol sinyalimi vereceğim. Bu noktada sol sinyalimizi veriyoruz. Soldan sol ayna kontrolümüzü yapıyoruz. Aynamız müsaitse, arkamız müsaitse geçişi yapıyoruz. Sinyalin devamlılığını bu noktada sağlıyoruz arkadaşlar. Çünkü göbekten sola döneceğiz. Kırmızı ışığımıza geldik. Burada da yaya geçidine basmadan, yatay olan gelen çizgiye basmadan kırmızı ışıkta beklememizi yapıyoruz. Evet, şu an ışığımız yandı. İlerliyoruz yavaşça. Bu göbekten geniş bir dönüş yaparak dönüyorum. Neden geniş? Solu kapatmamak suretiyle, sola gelmemek suretiyle dönüşümü yaptım. Çünkü arkadaşlar sol geçiş şerididir. Asla devamlı meşgul edilemez. Ondan dolayı sol hariç herhangi bir şeride denk gelecek şekilde ilerliyoruz. Göbeği geçtikten sonra devam ediyoruz. Sol sinyalimizi verip solun bir yanındaki şeride geçişimizi yapıyoruz arkamız müsaitse. Evet. Yani köprünün altına kadar bizim dönüş yapacağımız ikinci noktaya kadar buradan hiçbir yere sapmaksızın bu şeritte ilerliyoruz. Burada azami hızınız 55, 60, 65 oraya kadar çıkabilirsiniz.
Işıklara gelirken arkadaşlar yavaşlıyorsunuz. Yeşil yanıyor diye birden geçmeye çalışmayın. Tam geçeceğiniz esnada gaza yüklenirsiniz. Tam geçeceğiniz esnada kırmızı ışık yanar ve duramazsınız. Bundan dolayıdır ki ışıklara gelirken, kavşaklara gelirken, dönemeçlere gelirken kesinlikle hızınızı düşürmeniz lazım. Gördüğünüz gibi burada çevre yoluna bir bağlantı yolu var. Biz buradan değil, birinci yani İstanbul yazan, birinci İstanbul yazısı değil, ikinci İstanbul yazısından dönüş yapacağız. Yani köprünü geçtikten sonraki İstanbul yazısından bağlanacağız yola. Evet, burada bir bağlantı yolumuz var tekrar. Buraya gelmeden bu köprünün başında sağ sinyalimizi veriyoruz. Verelim. Yerde üçgen gibi bir şey var. Bakın bu üçgenin bitimine kadar onun içine girmiyoruz. Üçgenin bitiminden sonra sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Yolumuz müsaitse sağ tarafa doğru geçiyoruz. Sinyalimizin devamlılığını sağlıyoruz. Çünkü az önce verdiğimiz sinyal şerit değişikliği içinde, devamı ise döneceğimiz için. Gördüğünüz gibi ikinci İstanbul yazısından sağ dönüşümü gerçekleştiriyorum. Azami hızınız burada dönerken 50'dir arkadaşlar. Keskin bir virajdır, devamlı ve keskin bir virajdır. Kontrollü bir şekilde dönüyorum. Bu dönüşümüzü de sağladıktan sonra arkadaşlar tekrar sağa döneceğiz biz. Köprünün üstüne gelmeden sağ sinyalimi veriyorum. Batıkent Yeni Mahalle yazan istikamete, yani tekrar köprünün üzerinden sağa dönüyoruz. Gene azami hızımız 50'dir girerken ve devamlı keskin virajdır. Hızımı düşürerek yavaşça virajıma giriyorum. Bakın buradaki uyarı levhasında da zaten belirtiyor. Diyor ki hava yağmurluyken kaygan zemin. Yani yağışlı olduğu zaman bir tık daha kontrollü. Virajımız hala devam ediyor.
Dönemecimizi bitirdikten sonra sol sinyalimi veriyorum. Yerdeki üçgen gibi gözüken o şeridin içerisine girmeden sol sinyalimi verdim. Sol aynamı kontrol ediyorum. Eğer yolum müsaitse, arkadan araç gelmiyor ise, evet, orta şeritten ilerliyorum. Buradan sonraki önümüze gelecek ilk parkur L parktır. L parkımızı yapıp devam edeceğiz. Biliyorsunuz 5 tane parkurumuz var zaten. Bu L park 5 tane parkurdan bir tanesi. Bu noktada sağ sinyalimi veriyorum. Tekrar üçgen, yerdeki gördüğünüz üçgen gibi bir şekil var. Onun içerisine girmeden onun ucunda sağ aynamı kontrol ediyorum. Eğer müsaitse devam ediyorum. L parkımızı yapacağız.